Evet efendim, bizler yine davetsiz misafir ekibi olarak güzel ülkemizi şehir şehir gezmeye devam ediyoruz. Tabii devam ederken de sektöründe öncü ve lider firmaları siz değerli izleyenlerimizi her hafta buluşturuyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinden seslenmiş olacağız sizlere. Bir beton üretim firmasına konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Salih Bey bizlerle beraber. Gelin bakalım işletmesine ne gibi hizmetler sunuluyormuş, kendisinden dinlemiş olalım diyoruz. Salih Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Tabii birçok şey konuşacağız sektörünüze dair ama öncesinde sizleri merak ediyoruz.
Aha.
Ve tabii ki de girişimcilik süreciniz var bununla beraber. Nasıl başladık?
Yani bu işe biraz zorlu başladık tabii ki. Resmi evraklarla ilgili sorunlar yaşadık ama bir senenin sonunda depremden sonra bu kararı aldık.
Hı hı. Hı hı.
Bir senenin sonunda bu işin üstesinden geldik.
Hı hı.
Çok şükür şu an 3-4 aydır hizmet veriyoruz.
Hı hı. Öncesinde yine aynı tip bir iş vardı değil mi?
Aynen.
Aynı?
İnşaat malzemelerinde yaklaşık 25 yıldır kaba inşaat malzemelerinde
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
bu işi de yan ürün olarak yapıyorduk. Hazır beton satışı oluyordu ama böyle santral boyutunda değildi.
Hı hı. Biraz daha büyüttük diyoruz aslında birçok şeyde.
Aynen. Hı hı.
Güzel gayet. Peki şimdi beton üretim sürecimiz var tabii ki.
Evet.
Biraz bunları da merak ediyoruz. Nasıl ilerliyoruz o noktada?
O noktada şöyle genelde hani insanlar depremden sonra hangi beton sınıfını alıyorsa bir üst sınıfa geçti.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili biz de kaliteyi üst seviyede tutabilmek için laboratuvar kısmına biraz daha önem vermeye başladık.
Hı hı. Hı hı.
Böyle devam ediyoruz.
Hassasiyet had safhada oldu değil mi?
Evet. Aha.
2 yıl öncesine kadar çünkü kötü bir deprem geçirdik.
Aynen öyle.
Allah bir daha da yaşatmasın demek istiyorum buradan nacizane.
İnşallah. İnşallah.
Oradaki kalite kontrol süreçlerimizi peki nasıl yürütüyoruz? Neler yapıyoruz o konuda testlerimizde?
O konuda her sabah işte belli bir numuneler alınıyor.
Hı hı.
İşte agregadan, çimentodan, katkıdan ve dozajına bakılıyor yani yoğunluğuna bakılıyor.
Hı hı. Hı hı.
İnşaatta herkese karşıt şekilde gidip numuneyi alıp o numuneler kırılıyor.
Hı hı.
Yani nerede yanlış yapıyoruz, yanlış yapıyoruz mu?
Hı hı.
Onlar sıkı bir şekilde kontrol ediliyor. Ayrıca diyelim ki işte belli bir dozajda üretiyoruz. O dozaj bize yetiyor. Biz bir üst dozajda devam ediyoruz çimentoyu.
Hı hı. Hı hı. Güzel.
Ki herhangi bir aksilik durumunda yani inşaatta bekleme, işte su katma falan olduğu zaman bize karşı yani kaliteden ödün vermeyecek şekilde devam edebilmek için bunu yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Davetsiz misafir ekibi olarak sizlere başarılar dolu bir hayat diliyoruz Salih Bey.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Evet efendim, bizler bugün sizlere Malatya Yeşilyurt'tan seslenmiş olduk. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın diyoruz.